Günümüzde çoğu insan mezarlıkları ürkütücü bulmaktadır. Kimileri mezarlardan ses geldiğini iddia ederken, kimileri de mezarlıklarda ürkütücü şeyler gördüklerini söylemektedirler. Çoğumuz öldükten sonra kabirde neler yaşandığını merak etmektedir. Bu videomuzun konusunda çeşitli hadisler ve görüşler olsa da tam olarak öldükten sonra ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. Bugün sizlere öldükten sonra neler yaşanabileceğine ilişkin örnek olacak bir hikayeden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ölümün öz ve bütün yalın gerçekliğiyle anlatıldığı Kur'an-ı Kerim'de her nefsin ölümü tadacağı apaçık bir şekilde bildirilmektedir. Bir taraftan ölümün kaçınılmaz bir son olduğuna sizden birinize ölüm gelip çattığı zaman ifadesiyle işaret edilirken, diğer taraftan da ölüm meleği vasıtasıyla gerçekleşecek bu sonun kişinin Rabbine döneceği vurgulanmıştır. Buradaki sonun aslında bir son değil bir başlangıç olduğu anlatılmak istenmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu dünyada yaşanan ölüm ilk ölüm olarak nitelendirilmekte ve inananların ilk ölümden başka başka bir ölüm tatmayacakları bildirilmektedir. Son yıllarda teknolojinin gelişmesiyle birlikte kameralar çok küçük boyutlara ulaşmış ve kişilerin giremediği yerlere girerek bu konudaki merakları gidermişlerdir. Bu gizemli yerlerin başında da geçmişten günümüze insanlığın en büyük merakını oluşturan kabir hayatı gelmektedir. Hindistan'da iddiaya göre bir mezarın içerisine gelen sesler üzerine güvenlik kamerası konulmuş ve her şey kaydedilmeye başlanmıştır. Bir süre sonra kamerayı geri almak için mezara gelen kişiler bir sürprizle karşılaşmışlardır. Çünkü mezarın içine koydukları kamera tuhaf bir şekilde yanmıştır. Üstelik herhangi bir yanık kokusu veya bulgusu da yoktur. Bu gizemli ve ürkütücü olayın ardından ne olaya şahit olan kişiler ne de uzmanlar o bölgeye bir daha gitmekten çekinmişlerdir. Olay da açığa kavuşmadan gizemini hala korumaya devam etmektedir. Peki hiç düşündünüz mü? Mezarlıklardan neden sesler duyarız veya ses duyulduğunu iddia ederler? Çok sayıda araştırmacı ve uzman mezarlıklardan çıkan sesleri insan vücudunun değişmesine bağlamaktadır. Yani birçoğumuzun da bildiği gibi insan vücudu mezarda çürümeye başlar. Tırnak ve saçlar çekilir ve en sonunda vücut davul gibi şişer. Sonrasında ise şiddetli bir şekilde patlar. Bazen bu patlama sesleri dışarıdan bile duyulabilir. İşte bazı kişilerin de mezardan sesler duydum dediği sesler bu patlama sesleri olabilir. Bunun dışında kabir azabı ile ilgili de çok fazla söylenti ortalıkta dolaşmaktadır. Kimilerine göre kötü ve imansız bir kişinin cezası daha mezara girmeden başlamaktadır.
Ölen kişinin yaktığı ağıtlar o kadar şiddetli olur ki dışarıdan bu sesleri duymak bile mümkündür. Yılan, akrep gibi ürkütücü hayvanların da cesede musallat olması birçok alimin bahsettiği konudur. Müslüman olarak ölenlerin ise kabir hayatının iyi geçeceğine inanılmaktadır. Bu konudaki bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu şu şekilde açıklamıştır. Mümin kabrinde hesaba çekilmek üzere oturtulduğunda ona melekler gelir. Sonra o mümin Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederse onun başına mezarda kötü melekler bulaşmaz. İşte bu hal tüm Müslümanların ibadet ettiği hallerdir. Sonuç olarak videoda bahsettiğimiz gibi teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin bazı konular cevapsız kalmaya devam edecektir. Ayrıca teknolojinin gücüne ve her şeyi keşfedebileceğine inananlar maalesef çoğu zaman hayal kırıklığına uğrayacaklardır. Çünkü Yüce Allah her canlı ölümü tadacaktır buyurmuştur. Fakat yine de geçmişten günümüze çok sayıda bilim insanı ölümsüzlüğü bulmak için elinden geleni yapmaktadır. Onlar her ne kadar bu konuda kendilerine güvenseler de özellikle İslam dini için bu imkansızdır. Ölen kişi eğer dünyadayken salih amel işleyen, Allah'a iman eden ve İslam üzere yaşayan biri ise onun kalbinde lezzet ve nimetleri tadacağı çok açıktır. Onun için kabir rahat ve konforlu bir yerdir. Ancak dünyadayken böyle olmayan, Allah'a iman etmemiş veya ettiği halde bu imanın gereklerini yerine getirmeyenler için kabirleri cehennem çukurlarından bir çukur olacak, kıyamete kadar kendisine orada eziyet ve işkence edilecektir. Böyle kimseler için kabirlerinde rahat ve huzur diye bir şey yoktur. Rabbim cümlemize hayırlı ölümler nasip etsin, kabir azabından korusun. Peki siz Hindistan'da yaşanmış bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.